Merhaba, değerli takipçilerimiz. Bugünkü tanıtım aracımız, 2025 Renault Clio E-Tech oluyor. Renault Clio, şık tasarımı, verimli hibrit motoru ve sportif detaylarıyla öne çıkan bir modeldir. Ön ızgara ve tamponda özel tasarım detaylarının yanı sıra, 17 inçlik alüminyum alaşım jantlar ile sunuluyor. İç mekanda, Alpine logolu özel tasarım direksiyon simidi yer alıyor. Özel iç mekan döşemeleri ve detayları ile şık ve modern hatlara sahip. Akıcı tavan çizgisi, LED Pure Vision farlar ve C şeklindeki LED gündüz sürüş farları ile oldukça dikkat çekiyor. 1.5 E-Tech, 145 beygir gücü motor ile yüksek verimlilik ve düşük yakıt tüketimi sunan bir hibrit teknolojisine sahip. 145 beygir güç ile dinamik sürüş deneyimi sunarken şehir içi elektrikli modda sürüş imkanı ise oldukça iyi. 10 inçlik dijital gösterge ekranı ile kişiselleştirilebilir modern ve kullanıcı dostu EasyLink multimedya sistemi bulunuyor. Kablosuz akıllı telefon entegrasyonu, gelişmiş sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi, aktif acil fren destek sistemi ve kör nokta uyarı sistemleri ile dikkat çekiyor. İç mekanda ise, konforlu ve ferah kablosuz şarj imkanı ve çoklu ve fonksiyonel saklama alanları mevcut. 2025 Renault Clio E-Tech, hem şehir içi kullanımda pratik ve ekonomik bir seçenek hem de uzun yolculuklarda keyifli bir sürüş deneyimi sunar. Sportif tasarımı, teknolojik özellikleri ve verimli motoruyla, Clio, B segmentinde öne çıkan bir modeldir. Daha fazla bilgi için Renault yetkili satıcılarına başvurabilir veya Renault Türkiye web sitesini ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolarımın devamı için kanalımı takip ederek bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Öneri, yorum ve sorularınızı yorumlar bölümünde dile getirebilirsiniz. Keyifli ve emniyetli sürüşler dilerim.